Vallahi doğru mudur, yanlış mıdır? Öyle bir şey oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Adnan Bey'in başka bir kadından çocuğu var mıdır yok mudur? Onu bilemem. Günah boynuna. Ama
Ama
Duyduğunuz herhangi bir şey varsa söyleyin Esma Hanım. İstirham edeceğim.
duyduğum değil, gördüğüm var.
gördünüz mü? Ne gördünüz?
Bir akşam geç vakit. Bir kadın küçük bir oğlan çocuğuyla konağın kapısına dayandı. Hüseyin benim rahmetli açtı kapıyı. Kadın Adnan Bey'i görmek için ağlaya ağlaya yalvardı, yakardı. Bana acımıyorsa çocuğuna acısın diye.
Yani Adnan Bey'in gayrimeşru bir çocuğu mu var diyorsunuz?
Onu Allah bilir. Ben kadının dediğini diyorum. Bu çocuk Adnan Bey'in oğludur. Ona sahip çıksın diye yalvardı. Nasıl da yağmur yağıyor. Gök delindi mübarek. Şakır şakır. Garibanların ikisi de sırılsıklam. İçeri girseler Hüseyin müsaade etmiyor. Gitseler ceplerinde kuruş yok belli. İçim parçalandı.
Sonra peki?
Sonra hiç. Adnan Bey'i göremeyince dönüp gittiler. Mecbur. Ne yapsınlar?
Peki siz kocanıza hiçbir şey söylemediniz mi Esma Hanım? O garibanları sokağa atarken yağmurun altında hiç kızmadınız mı kocanıza?
Hüseyin'in ne suçu vardı? O da bir emir kulu. Adnan Bey kovalayın gitsinler deyince nasıl alsın içeri? İçeri almadı. Beyden yine azar işitti.
Ne dedi peki Adnan Bey? Azar işitti dediniz.
Bu kadın bir daha konağın etrafında dolaşırsa sorumlusu sensin diye bas bas bağırdı. Hüseyin uyuyamadı sabaha kadar. Senin kırıklarının sorumlusu ben miyim diye söylenip durdu.
Kimmiş bu kadın peki? Çukurova'dan biri miymiş? Sordunuz mu, biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum. Ben yeni gelin gelmiştim köyden. Kimseyi tanımıyordum.
Kaç yıl önce oldu peki olay?
Yeni gelin geldiğime göre 32-33 yıl olmuştur. Tam tarihi hatırlamıyorum.
Çocuk kaç yaşındaydı acaba? Hatırlayabiliyor musunuz?
Vallahi geçmiş zaman yalan olmasın. 4-5 yaşlarında filandı. En fazla 6.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.